Siz istiyor musunuz Hollanda milli takımının bir sonraki hocası olmak? Aslında bunu biraz belirtmeye çalıştım. Ee, şu anda bunu söylemenin, bu konunun, bu konuyla ilgili bu şekilde konuşmanın çok da bir anlamı yok bana göre. Gazeteci arkadaş peki düşünüyor musunuz konuyu diye sordu. Hocamız da herkes bir karar almadan önce mutlaka düşünür. Önce birkaç gün daha bekleyelim. Birkaç gün sonra muhtemelen netleşecek durum.
Bu emekli olacağını açıklamıştı. Belli ki e, kafasını karıştıran bir teklif ki emeklilik kararını rafa kaldırmış.
Club football. Retiring club football.
Kulüp futbolundan, yani takım çalıştırmaktan emekli oluyorum.
Sevgili seyirciler, devam ediyoruz Sinan Engin'le. Her cumartesi akşamı olduğu gibi Sinan abi e, gerçekten e, Advocaat'ın bu açıklamaları aslında bizde mi sıkıntı var? E, biz bir futbol taraftarı mıyız? Skor taraftarı mıyız? Böyle şeyleri ne kadar e, üstesinden gelebiliyoruz? Bunların ne kadar üstesinden gelebiliyoruz? Nasıl düşünmeliyiz? Advocaat çıktı, ben dedi bir Fenerbahçe'yi bırakıyorum dedi. E, bu salı ya da çarşamba günü de Hollanda milli takımının teknik direktörü olacak. E, çok büyük bir sürpriz olmaz ise. Siz bunu haftalar öncesinden söylediniz.
Bir anket yapabilir misiniz?
Yapalım.
Advocaat, diyelim ki ad, kupayı almış bir Advocaat Fenerbahçe başarılı mı? Ya Fenerbahçe diyelim ki sana soru soruyorum, önce sana soruyorum.
Evet. Evet.
Fenerbahçe diyelim ki ligde üçüncü oldu ama Türkiye Kupası'nı aldı.
Türkiye Kupası'nı aldı.
Sence başarılı mı?
Başarısız.
Başarısız. Peki o zaman halkımıza soralım.
Sen ne diyorsun Sinan abicim?
Başarısız.
Evet.
Yetmez.
Yetmez.
Fenerbahçe takımının Fenerbahçe takımı hadi ikincilik neyse diyeyim bir de. Bak üçüncü diyorum.
Türkiye Kupası'nı almış bir Fenerbahçe.
İkincilik neyse hadi Şampiyonlar Ligi'ne hani gitme şansı var ya. Ön elemeli falan filan.
Evet.
Türkiye Kupası'nı almış bir Advocaat başarılı mıdır?
Bu sezon başarılı sayılır mı?
Sayılır mı? Onun anketini bir yapalım.
Fenerbahçe mi diyeyim, Advocaat mı diyeyim?
Advocaat. Fenerbahçe Advocaat ya. Advocaat. Advocat'a konuşuyoruz yani. Onun için yani e, aynı şey yani şey için de geçerli. Şimdi ikincilik ne oluyor? Başarısızlık oluyor.
Hı hı.
Her e, takımın hedefi şampiyon olarak lige başlamak. Yani şampiyonluk e, parolasıyla. İkincilik başarı mıdır? Bazısına göre dersin ki başarısız. Ama önemli olan nedir? Para nereden geliyor? Şampiyonlar Ligi'nden geliyor.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi ön eleme hakkını kazanamadıktan sonra yani Türkiye Kupası tamam Avrupa'ya gidiyorsun ayrı bir şey ama bana göre başarısızsın.
Sinan abicim bu sezon U E F A'da ama sen de biliyorsun hani geçen gün konuştuk ya uzun uzun e, bir alışveriş merkezinde yemek yerken.
Yatırımına göre. Evet.
Ee, sen hatta çıkarttın, tek tek böyle baktık hangi takımlar var diye böyle.
Evet, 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 evet.
Artık U E F A'da da senin dediğin gibi e, ön eleme turlarında artık çok güçlü takımlar yok. Olmayacak. Daha kolay, hani üçüncü sınıf, dördüncü sınıf takımlar.
Çok rahat. Tabii canım. Aynen öyle.
Slovak, Çek, işte ne bileyim Bulgaristan.
Ama yine çok güçlü değillerdi ki. Yine elendiklerinde çok güçlü değillerdi Ertem. Yani geçen sene baktın Young Boys'lar, Monk Boys'lar falan filan vardı yani.
E tabii o da var. Buna rağmen Fenerbahçe'nin hani ikinci olsa ya da Medipol Başakşehir ikinci olsa katılma olasılığı daha fazla mı?
Şimdi bak. Beşik, bak şu ayrı bir şey. Şimdi bak sana peki şu soruyu şöyle soruyorum. Fenerbahçe ikinci olarak ligi bitirdi. Türkiye Kupası'nı aldı.
Evet öyle dedim zaten. Anketi öyle yaptım. Benden alır mısın bir? E, alabilir misin? E, Türkiye Kupası'nı almış.
İkinci olarak mı diyorsun?
Ligi ikinci bitirmiş Fenerbahçe Teknik Direktörü Advocaat bu sezon başarılı sayılır mı?
Ama ikinci olabilecek mi?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi Sinan abi? Yarın Beşiktaş Medipol Başakşehir'i yenerse
E, Fenerbahçe'de gelecek Vodafone Arena'da Beşiktaş'ı mı yenecek?
her şey olabilir.
Biraz zor Ertem.
<laughs> bir an,
Biraz zor Beşiktaş'ı Vodafone Arena'da bu saatten sonra.
bir an sinirlerin kalktı değil mi?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
<laughs> Biraz zor.
Yani bu Beşiktaş eğer bu Vodafone Arena'da bu Beşiktaş bu Vodafone Arena'da bu Fenerbahçe'ye yenilirsen olma şampiyon o zaman. O zaman olma şampiyon abi. Ne diyeyim ben sana yani? O zaman hak etmiyorsun yani. Ya bu taraftarın önünde yeniliyorsun. O zaman olma arkadaş. Olma. Yeneceksin olacaksın. Yeneceksin olacaksın. Değil mi Ertem?
Evet.
Yeneceksin olacaksın.
Türkiye Kupası'nı almış, ligi ikinci bitirmiş Fenerbahçe Teknik Direktörü Advocaat bu sezon başarılı sayılır mı? Beyaz Futbol izletiyor. Ee, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın tesbihçilerini, tesbihlerini yapan sevgili Tan Tesbih'in e, Yenal'ına sorayım.
Yanal da dedi Yanal.
Yenal, sence başarılı mıydı Fenerbahçe? Bu sorunun cevabına ne dersin? Değil değil mi?
Değil.
Değil. Galatasaraylı mısın sen?
Bana göre ama bak Ertemciğim ikinci diyorsun.
İkinci, evet.
Ama bak iki ha ikinci ben ben ikinci de başarılı derim ben.
Bak burada değişir. Burada değişir. Bence başarılı. İkinci de başarılı olur.
Ben üçüncü üçüncü olursa başarılı değil.
İkinci de başarılı olur.
İkinci de başarılı çünkü her takım şampiyon olacak diye bir kaydı yok her sene.
Değil mi? Doğru. Doğru.
Öyle bir kaydı yok ama ha şimdi Fenerbahçe'nin şu dezavantajı var.
Doğru.
Ha, geçen sene şampiyon olur da bu sene olamaz. Değil mi? Yani geçen sene olur da bu sene olamaz falan.
Evet.
Şimdi ben geçen hafta mesela çok bir laf söyledim. Her yerde baktım manşet olmuş. Bir de elimle Instagram onu böyle koydum da elimle şöyle yaparken elimi hani şöyle sayarken şöyle olmuş elim falan bak.
Hangisi?
Elimi göstersene.
Ha?
Elimi şöyle yapar. Abi eline falan neyse neyse.
Bir, iki, üç.
Bir iki sayarken elim.
Ha.
Yani Türkiye'de iki tane iyi takım var dedim. Birisi diri Beşiktaş, ikisi yorgun Beşiktaş.
Aynen öyle.
Şu an.
Yani sen öyle demiştin. Aynen öyle derken.
Ama demin Ertem diyor ki işte Fenerbahçe niye ikinci olmasın? Vodafone Arena'da Fenerbahçe.
Fotoğraf.
Beşiktaş'ı yenerse ben de diyorum ki eğer bu Beşiktaş'ta bu Fenerbahçe'ye yeniliyorsa, yani yeniliyor kötü anlamında söylemiyorum. Yani kendi sahanda ha nasıl bir Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı Saraçoğlu'nda yenmesi normalse Beşiktaş'ın da Vodafone Arena'da Fenerbahçe'yi yenmesi normaldir.
Tabii.
Ben de diyorum ki bu Beşiktaş takımı Vodafone Arena'da kendi sahasında bu seyircinin önünde belki seyirci rekoru kırılacak. Belki şampiyonluk yani e, tur atılacak maçta kaybediyorsan baba şampiyonluk beni çok fazla mutlu etmiyor be. Yenilmeyeceksin abi.
Düzeltin o zaman.
Yenilmeyeceksin arkadaş. Yeneceksin. Yeneceksin. Şampiyonluk turunu da atacaksın orada.
Doğru.
Değil mi Ertem?
Doğru.
Yenmen lazım.
Doğru.
Seyircine, seyircine bu galibiyeti vereceksin abi.
Doğru. Fenerbahçe dört aday. E, grafik ekrana gelsin. Evet. Advocaat. Oy maşallah.
Maşallah.
Fenerbahçe'de Advocaat e, gidiyor. E, çok büyük bir sürpriz olmazsa Hollanda milli takımının başına geçiyor. Bakın bunlar konuşulanlar. Fenerbahçe yalanladı. E, Bruno Labbadia'yı yalanladı. Doğru. Evet yalanladılar. Ama Bruno Labbadia İstanbul'da Hasan Çetinkaya ile görüştüğü yönünde haberler vardı. Fenerbahçe yönetimi açıklama yapsın dedik. Yalanlasın dedik. Saygı duyuyoruz. Ama iki sene önce Aziz Başkan'ın e, Tayfun Bayındır'a yapmış olduğu o röportajı unutmayalım. Bazı dönemler vardır ki, Sayın Aziz Yıldırım'ın sözleri bunlar. Bazı dönemler vardır ki yalanlamak zorunda kalırız. Yalanlamak zorunda kaldığımız durumlar olabilir diye. E, Bruno Labbadia yalanlamıyor. İsimlerden biri Aykut Kocaman, Mircea Lucescu, Roger Schmidt.
Ertem. Ertem.
E, Alman teknik adam.
Şunların ikisi soldaki bizim Lucescu ile Aykut Hoca heyecanlandırır Fenerbahçe'yi. Ötekilerin ikisi Fenerbahçe'de krediler olmaz. İkisinin kredisi olur. Soldaki ikisinin.
Hı hı.
Yani Lucescu ile Aykut'un, Lucescu'nun Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. Türkiye'de çalışacağını zannetmiyorum. Aa, aa, biz konuşuyoruz da yani bilemeyiz. Bu ülkede her an her şey olabilir. Ayrı bir şey var. Ama ikisinin, sağdaki ikisinin ikisi isterse bakın futbol bilgileri, isterse futbol saha antrenmanları, çalıştırmaları Mourinho'dan veya ne o Guardiola'dan daha üstün olsa bile kredi almaz abi.
Doğru.
Kredileri yok. Olmaz. Heyecanlandırmaz. Fenerbahçe taraftarını şu an kredisi olan bir Lucescu var Türkiye'de ve Fenerbahçe taraftarının sevdiği Aykut Kocaman var. Yerli. Ben yine de söylüyorum Aykut Kocaman diyorum. Bakın bildiğim net bir şey yok ha.
Ama Aziz Başkan'ın bir açıklaması var. Onu görelim mi?
Dinleyelim.
Sinan abicim ondan sonra görelim. Bakın Mircea Lucescu, Aykut Kocaman, Bruno Labbadia, Roger Schmidt. Ben bu dört aday içerisinden bir ismi çok isterim Fenerbahçe'ye. Bir Türk futbol sever olarak. Fenerbahçe tribünlerinde e, Fenerbahçe'yi izleyecek bir taraftar olarak düşündüğüm zaman bu dört isimden bir ismi tercih ederim.
Bir ismi. He, yerli olacaksa da farklı bir ismi. Bu listenin içerisinde yok. Birazdan ekrana getireceğim. Ve Aziz Yıldırım'ın gönlündeki isim de o isimmiş. Ve o isim de birazdan ekrana gelecek. Çok büyük sürpriz olabilir birazdan. Mircea Lucescu bana göre Fenerbahçe'de şu anda bir şey yapamaz. Bu benim fikrim. Aykut Kocaman, Bruno Labbadia, hayır, Fenerbahçe'nin istediği bir teknik adam değil ama Roger Schmidt gerçekten çok etkili bir teknik adam. Bunun altını çizerek belirtelim. Ben Schmidt derim ama yerli olacaksa bir isim var ki, hatta yabancı da olacaksa, yerli de olacaksa bir isim var, onu söyleyeceğim. Hatta bir anket başlatıyorum şu anda. Şu dört isimden siz kimi istersiniz? Lucescu mu, Aykut Kocaman mı, Bruno Labbadia mı, Schmidt mi? Dedik ve Aziz Başkan'ın teknik direktörle ilgili açıklamasını görelim. Bize kurulan kumpas Bülent'e de kuruldu. Bülent Uygun bizim evladımız, gönlüm ondan yana. Aziz Başkan böyle diyor. Bize kurulan kumpas Bülent'e de kuruldu. Bülent Uygun bizim evladımız, gönlüm ondan yana. Bülent Uygun'dan bahsediyor. Ali Yıldırım, Ali Bey, fikrim değişmeyecek, tercihim Aykut Kocaman'dan yana. Bir grup yönetici İsmail Kartal gelsin diyor. Sevgili seyirciler, bu bugün divan kurulunda konuşulan konular. E, birebir divan kurulundan gelen haberler bu yönde. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım Bülent Uygun'un olmasını çok istiyor. Ali Yıldırım diyor ki benim fikrim değişmeyecek. Karar abimin kararı, yönetim kurulunun kararı ama ben Aykut Kocaman diyorum diyor. Bir grup yönetici de diyor ki İsmail Kartal henüz istediklerini bizde yapamadı.
Ben Aykut Kocaman diyorum Ertem.
Ben de Bülent Hoca diyorum.
Ha, hayır hayır.
Yani olmasını...
Olmasını istedim. Bana kalsa Ümit Özat olsun.
Hı hı.
Şimdi bak Bülent de kardeşim benim ama şimdi benim bir numaralı kardeşim, benim bir numaralı kardeşim, tamam mı?
Hı hı.
Yani Ümit Özat, Bülent Uygun, bunlar benim kardeşlerim. Çok sevdiğim. Yani aynı şekilde Bülent'i de çok seviyorum. Çok da başarılı, çok da iyi antrenör. Antrenörlüğü iyi. Ama ee, şu an öyle bir şey var ki, bir düşünce var ki Aykut Kocaman'la, hayır Aykut Kocaman'la ilgili diyorum ki ben Aykut Kocaman'la ilgili yani ben girişimler olduğunu düşünüyorum.
Sen hep zarar görmelerinden korkuyorsun değil mi Sinan abi?
Keşke ya bak şimdi beni hepsi keyiflendirir.
Sinan abicim çok özür dilerim.
Bülent,
Bülent Hoca telefon attığımızda.
e niye söylemiyorsun Bülent'i? Bari Bülent derdim o zaman. <laughs> Gönlüm Bülent'ten yana derdim.
Ya Bülent Hoca kadar şeffaf, Bülent Hoca kadar yani artık adam nasır tutmuş sırtı, göğüsü. Ee, hocam nasılsınız? İyi geceler dilerim.
İyi geceler, teşekkür ederim.
O...
Herkese iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi bize ayırdınız. Ee, gecenin bu saatinde ben sizi çok iyi tanıyan birisi olarak söyleyeyim. Yani siz gecenin bu saatinde bile elinizde e, tabletinizi alıyorsunuz, kağıt kalem, sürekli teknik, taktik çalışıyorsunuz. Dünya futbolunu izliyorsunuz. Neler yaptığınızı bilen birisi olarak. Hatta Gaziantepspor'a her hafta ayrı bir reçete yazıyorsunuz. Ve bu kıymetli vaktinizi de bize ayırdınız. Çok sağ olun, var olun hocam.
Estağfurullah, teşekkür ederiz. Ne demek, sizi dinlemek keyifli.
Hocam sağ olun hocam, Katar'dan buraya tekrar döndünüz. Alışabildiniz mi? Alışma sürecini çok kısa olarak bir dinlesek sizden. Yeniden Türk futbolunun içindesiniz. Biz çok sevindik. Yani ben çok sevindim açıkçası. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii Katar'da olmak çok keyifliydi. Özellikle iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak bir ülkede hem de ülkenin futboluna e, renk vermek e, benim adıma hem e, orada olmak mutluluk vericiydi. Gerçekten çok keyifli üç yılım geçti. Hatta kitabımız biliyorsunuz antrenman bilimi üzerine bir kitap yazma fırsatını da orada bulduk.
Doğru.
Ve nitekim de son üç aydır burada o kitapla ilgili çalışma yaparken de e, bir zamanlar dört sene önce Gaziantepspor'umuzu hep birlikte kurtardığımız Gaziantepspor'un şu andaki durumu itibariyle de tekrar e, bir kurtulma reçetesini beraber başarabilir miyiz diye bir teklif geldiğinde bizim de oradaki anılarımıza ve başaracağımıza inanarak o görevi tekrar kabul ederek Türk futbolunda tekrar görev almaya başladım.
Hı hı.
Bu da benim adıma tekrar engin bir tecrübe olmasını sağladı. O yüzden mutluyum.
Evet hocam teşekkür ederiz. Ee, biraz gecikmeli olacak ama e, tekrardan hoş geldiniz. Ee, neler yapabileceğinizi biliyoruz. Hiç öyle kıvırmayacağım hocam. Tali yollara girmeden direkt olarak soracağım. Ee, tırnak içerisinde Fenerbahçe'nin efsane isimlerinden birisiniz. Ee, Türkiye saha içerisinde asker selamını sizden gördü. Fenerbahçe formasıyla gördü. Ve hep yarım kalmış bazı hikayeler vardır futbolda. Tamamlanamayan bazı hikayeler vardır. Ee, sizin de ben yıllar öncesinde ben Doğan grubundayken Sivasspor Teknik Direktörüydünüz. Ee, sevgili İlker Yasin hocamızın odasında bir gün Şampiyonlar Ligi'nde final dediğinizi hiç unutmuyorum. Ee, bu gerek Sivasspor olabilir, gerek e, başka bir takım olabilir dediniz ama e, Fenerbahçe'den, Fenerbahçe ile böyle bir düşünceniz, hayaliniz var mı? Aziz Başkan'ın açıklamaları size geldi mi, kulağınıza geldi mi? Onunla bir kader birliğimiz var. Bana yapılan kumpas Bülent'e de yapıldı. E, Bülent'e de yapıldı. Bülent de bu süreci e, çok sıkıntılı atlattı ama tarih bizi haklı çıkardı. E, ve ben Bülent'i Fenerbahçe'de görmek istiyorum diye bazı duyumlar geldi bizim kulağımıza. Siz bunu duydunuz mu? Siz Fenerbahçe Teknik Direktörü olmak ister misiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Türk futbolunda antrenörlük kariyerim Sivasspor'da başladığında ilk yaptığım açıklama şuydu. Evet, Anadolu'dan bir takım şampiyon olacak.
Evet.
Büyük takımlarımızın haricinde bu takımı en az üç tane takımın da başaracağına inanıyorum. Bunlardan bir tanesi inşallah biz Sivasspor'u yapmak demiştim. Nitekim iki seferde direkten döndük tabiri caizse.
Doğru.
Bunu başarmıştık ama o beş yıl içerisinde bir takım bunu en yakın zamanda başaracaktır.
Doğru.
Nitekim rahmetli İbrahim Yazıcı Başkan'a, başkan dedim devre arasında bak bu takımın çok kaliteli, taraftarın mükemmel. Ee, sen de bu şampiyonluğu sezon sonunda büyük bir ihtimal alacaksın demiştim. Ve nitekim o sezon şampiyon olmuşlardı. Şimdi ise Türkiye Ligi'ne baktığımızda Birçok takım şampiyon olacaktır. E benim de hayalim şuydu. E, Anadolu'dan bir takımı şampiyon yapmak ve bu arada da kendi hedeflerim ve hayallerim doğrultusunda Türkiye'de malum dört tane büyük takımımız gibi İstanbul takımlarının ekonomik yapısı ve taraftar potansiyeliyle Şampiyonlar Ligi'nde çok daha büyük başarılar elde edebileceğini biliyoruz. Nitekim U E F A'da birçok başarılar şu anda da e, elde edebilmiş durumdayız.
Evet.
E, bunu başarabileceğini biliyordum ki benim hayallerim, hedeflerim arasında hep böyle yukarıda büyük başarılar elde edebilmek için çok çalışmak, kendimi geliştirmek ve başarmak vardır. Bir gün Allah bize nasip edecekse, bu hangi takımla olmuş olmamış önemli değil. Allah bize orada gittiğimiz takımda başarıyı nasip edecekse o takıma gitmeyi nasip etsin. Şimdi benim tek hayalim var. Gaziantepspor'u kümede bırakmak. Çünkü çok zor bir görevdeyim şu anda.
Çok.
Biliyorsunuz geldiğimde on bir puanlık bir geriden gelmiştik. Bir de bu hafta malum e, benim futbolcumun intihar etmiş olması takım içerisinde inanılmaz bir entropi oluşturdu.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu e, sancıları atlatmaya çalışıyorum ve tek hedefim, hayalim şu anda Gaziantepspor'a kilitlenmiş ve onu başarma yolundayım. Herhangi bir şekilde takım veya transfer veya bu tarz şeyleri düşünmüyorum. Evet, Fenerbahçe'de gol kralı oldum, şampiyonluk yaşadım. Malum süreçte bu hainler tarafından yapılan kumpaslarda, iftiralara maruz kaldık. Ve bu maruzların sonucunda da başımız dik bir şekilde girdik. Elhamdülillah hiçbir şekilde de suçumuzun olmadığını hep beraber biliyorduk ve ben kendimden çok da emindim. Gülerek girdim, gülerek çıktım. Bazen de şükrediyorum e, yaşadıklarımla ilgili. Çünkü bugün vatan hainliğiyle suçlanabilirdim. Elhamdülillah yapmadığım bir işten dolayı suçlandık ama dik bir şekilde girip dik bir şekilde çıkmış ve e, suçumuzun olmadığı ispatlanmış olması bizim için önemliydi. E, Allah'a şükür o zaman da söyledim. E, biz Sivasspor'da bile iki sene şampiyonluğu oynadığımız bir süreçte aklımızın ucundan bile geçmediği ki e, istesek belki de o ortamın çok şekilde içinde olabileceğimiz bir pozisyonda bile hiçbir zaman düşünmediğimiz bir şeyi başkası için veya hiç kimse için yapmayı hiçbir zaman düşünemeyeceğimiz bir ortamda bize böyle bir iftira atılmış oldu. Ama elhamdülillah ondan da aklanmış olduk. O da bizim için tekrar onurumuzun geri verilmiş olması önemli. Şimdi tek hedefim var. Önce Gaziantepspor'u kümede bırakmak. Olursa Türkiye'de Anadolu'dan bir takımı şampiyonluk yarışında olabilmesini sağlamak. Olmazsa açıkçası tekrar Katar'a dönerek orada e, şampiyon oynayan, çünkü bir iki takımdan da e, bu konuda teklifler geliyor menajerler arasıyla. Sezon sonunda dedim görüşürüz demiştim. Ona göre bir yol haritası çizeceğiz bakalım.
Hocam, e, sizin ne kadar e, bu konuda e, net olduğunuzu bilen birisiyim ben. E, çok fazla hani dedim ya tali yollara girmeyeceğim diye. Aziz Başkan'ın sizle ilgili çok e, sıcak e, hisleri olduğunu biliyorum bu konuda, saha kenarında. E, neden olduğunu da söyledim. Kimse de bunu yalanlayamaz. Muhakkak sizin de kulağınıza da geldi ama size bir futbol adamı olarak Gaziantep Teknik Direktörü değil, Gaziantep Spor Teknik Direktörü değil, iyi de bir yorumcusunuz aslında. Fenerbahçe'yi, bu Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilir miydiniz bu sezon? E, elinizde bu kadroyla, bu mevcut kadroyla, yani Fenerbahçe'nin elindeki kadroyla.
Biliyorsun ben hiçbir zaman sözümü esirgemem ama buradaki süreç doğrultusunda şunu ben yapardım veya ben bunu yapamazdım demeyi hiçbir zaman seven bir tip değilim. Ben şimdiye kadar her takımı, şu ana kadar aldığım bütün takımları hep son sıralarda aldık ve ekibimle birlikte taraftarımız, yönetimimiz hep beraber inanarak o takımları hep yukarılara çıkarttık. Sivas'ı işte UEFA Şampiyonlar Ligi'ne, işte Eskişehir düşmedeydi yukarılara, Gaziantep düşüyordu, tekrar kümede bıraktık.
Doğru. Doğru.
Elazığ şampiyon yaptık. Yani hep elimden en iyisini yapmak gelmiştir. Ben bir şeyi yaparım demem. İnandığım doğrultuda o takıma eğer gerçekten inanıyorsam oraya gitmeyi tercih ederim ve başarmayı tercih ederim. Allah'a da şu şekilde yalvarırım. Eğer Cenab-ı Hak benim gittiğim takımda o taraftarın, o yönetimin istediğini, arzuladığını başaramayacaksam o takıma gitmeyi düşünmem. Benim için hiçbir paranın, hiçbir pulun da hiçbir değeri yoktur. Ben sadece gönül adamı olmayı daha çok severim. E kendimi de her seferinde geliştiriyorum. Gerek antrenman bilimi olsun, gerek stratejik olarak bir takım yönetimi olsun ki e, krizlerdeki takımları genelde hep yönettim. Şimdiye kadar mükemmel derecede e, ama yönetimsel anlamda Sivasspor yönetimi, işte Eskişehir'deki ya da diğer yöneticilerle bir, evet bu kaynaşmayı çok iyi yaptık ama e, ekonomik anlamda, genelde kriz yönetimi anlamında hep o takımlarda oldum. Zamanı gelince inşallah şampiyonluğa oynayan takımlarda olduğumuzda da neler yapabileceğimizi hep beraber göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, peki hocam, e, advokat desem e, nasıl buluyorsunuz advokatı?
Hollanda milli takımında başarılar diliyorum hocamıza. <laughs> Dolayısıyla Allah yolunu açık etsin.
Hocam çok şık giyinen birisiniz. Sizin giyiminizi o kadar çok beğenen birisiyim. Ama bir şey, bir eleştirim var. <laughs>
Evet.
e, benim eleştirim değil aslında. Kravatlarınız sizin akımınız mı diye soranlar var.
Evet, kravatları özel olarak İtalya'dan getirtiyoruz. <laughs> O yüzden bazen e, hayatınızın rengini kravata yansıtmanızda fayda var diye düşünüyorum.
Güzel.
Orada renklendiriyoruz o yüzden.
Hocam çok güzel, harikasınız. Güzel bir cevap. Sinan abi, Bülent Hoca'ya.
Yok, ben Bülent başarılı zaten, kardeşim benim.
Ya.
Bülent
Sinan abinin o güzel yanaklarından öpüyorum. O Türk futbolunun duayeni.
Bülent Bülent benim, evet.
O benim için çok farklı bir abi. Allah ondan razı olsun.
Bülent'ciğim benim kardeşim benim. Bülent e, geçen beraberdik zaten, oturduk, kitabı anlattı hatta bana. Ee, Gaziantep'te çok önemli işler yapıyor. Zaten belli ortada. Yani Gaziantep'in, çünkü ben bir de durumunu bildiğim için, İbrahim Kızıl da benim dostum olduğu için, mali durumunda sıkıntıları da bildiğim için, bir de çok hakem hataları da yapıldı. Çok yani inanılmaz yani hakem hataları da yapıldı. Ve Bülent'in orada nelerle uğraştığını da çok iyi biliyorum. Çok şeyle uğraştığını. Bu işlerin hepsi antrenörlük bir yere kadar, bu işin en önemli şeyi malzemedir. Elinde iyi futbolcun varsa İyi futbolcuyla iyi antrenör olunur. Bunu şimdi Bülent'in eline ver Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üçünden birine ya bir olur ya iki olur. Bu nettir. Yani bu Bülent'in, Aykut'un veya şeyle yani şeyinden değil. Onun için e, tamamıyla bu bizim işte Bülent Sivas'ta müthiş bir iş yaptı yani. Ne yaptı? Az daha şampiyon oluyordu ya.
Tabii.
Az daha şampiyon oluyordu yani. Müthiş bir iş yaptı. Ve ne oldu şimdi? Ee, hep küme düşmeye aşağı oynayan takımlar denk geliyor genelde. Ama inşallah büyük takım da gelecek. İnşallah onun da zamanı gelecek. Niye olmasın? Yani Fenerbahçe'de olabilir ama dediğim gibi e, işte hep Aykut falan söylenildi. Ali Yıldırım Aykut'la anlaştılar falan da filan da ama keşke Bülent de gelsin. Yani ben yerlilerin, zaten Bülent bilir benim yerliyle görüşü.
Hep söylüyorsun, evet, evet.
Yerli keşke Bülent'in hiç kimseden eksiği yok. Antrenörlük olarak da adamlık olarak da ayrıca da fazlalığı vardır. Dolayısıyla inşallah o gün de gelecektir. Dediğin gibi şuna katılıyorsun değil mi Bülent'ciğim? İyi futbolcun varsa, iyi malzemen varsa her zaman daha rahatsın. Şimdi,
Bir de senin gibi mükemmel bir sportif direktörün varsa, bütün sorunları çözüyorsa kesin şampiyon.
evet, şimdi ayrı. Şimdi Bülent, Bülent'ciğim yani şimdi düşün Beşiktaş'ın kadrosuna bak şimdi. Yani bakıyorsun abi o hangi hangi santrafor oynatayım, hangi kanatta oynayayım yani çok geniş. E sen şimdi Antep'te düşünüyorsun. Stoper kim oynatırım, santraforda ne olur, abi bu sakatlanırsa ne olur falan da ne olur, bilmem ne olur. Öteki sorunları saymıyorum. Yani bu işin özeti futbolcuyla alakalı. Ben şimdi hep ona örnek veriyorum Bülent. Bir Arsenal şey maçına gittim. Ee, Barcelona maçına gittim. İki takım top oynuyor. İki takım top oynuyor abi.
Fotoğraf verelim, fotoğraf.
Oynuyorlar. Messi'nin ayağına top geliyor Bülent. Bir bakıyorsun oyun değişiyor. Ya bunun antrenörlükle bir alakası yok bunun. Yani.
Doğru.
Aynen öyle.
Yani onun için yani onun için yani onun için soruyorum yani advokat başarılı mı değil mi?
Sonucu değiştiriyor.
Abi advokatın yaptığı hiçbir şey yok. Fenerbahçe takımını advokat değil. Altyapıdan bizim şu an Rambo Hasan, Hasan Hoca da gelsin. Rambo Hasan derken Rambo Bülent bilir. Rambo
Doğru, doğru.
Aynen.
Hayır, hayır, biliyorum, biliyorum.
Hasan derken bizim e, stoper Hasan, Rambo Hasan Özdemir gelsin.
Biliyorum.
Ya aynısı olur. Fazla değişik bir şey olmaz.
Aynısı olmaz, daha fazla güzel olur.
Belki daha iyi olur çünkü Hasan, Hasan hadi aslanım hadi koçum falan der yani.
Tabii.
Futbolcuyu anladın mı yani? Belki daha iyi olur.
Tabii.
Doğru söylüyorsun. Onun için bu büyük takımlar zaten forma bir avantajdır. Onun için benim güzel kardeşim inşallah, inşallah en iyi zamanında, en iyi zamanında, önemli olan zamanında Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmayı hak etmiştir.
Tabii.
Çünkü Fenerbahçe futbol takımında efsane bir futbolcudur. Fenerbahçe futbol takımının ve taraftarının önemli bir oyuncusu olması ve bir Fenerbahçe taraftarının sevdiği de bir insandır Bülent.
Doğru.
Çok da seviliyor.
Bir de e, Bülent Hoca, e, hocam çok içinize gömdünüz e, her şeyi dedim yani nasır tuttu bazı şeyler sizde. E, ben sizde çok iyi bilen birisiyim, tanıyan birisiyim. Ruhunuzu, kişiliğinizi, saygınızı, beyefendiliğinizi hep sustunuz. Sizin yerinizde başka birisi olsa konuşurdu, başka şeyler söylerdi. Ama hep dediniz ki e, ülkem, vatanım, devletim, hala da söylemeye devam ediyorsunuz. Hala da e, Peşinde olduğunuz bir şeyler var. Bunu bildiğim için e, yakışır diyorum hocam. Böyle büyük bir camianın başına böylesine büyük bir şahsın gelmesi de e, ben Fenerbahçeli değilim ama e, sizin gibi bir ismin olması Türk futbolunu daha da heyecanlandırır.
İnşallah.
E, dedim ya, yarım kalan bazı hikayeler tamamlanmak zorundadır.
Yakışır.
E, siz de buna en çok yakışan isimlerden birisiniz. Başında geliyor. E, çok teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim. Saygılar ve sevgilerimi
Sağ ol,
Sağ olun.
iletiyorum.
Hocam bir gün
sağ ol, sağ ol.
Allah'a emanet.
Gaziantep'e geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Şeref duyarım.
Kümede kal da. Kümede kal, söz geleceğim.
Ha.
Allah'ın izniyle.
E, hocam çok özür dilerim.
Tamam. Peki.
Sizin heyecanınızdan e, başsağlığı dileyemedik.
Efendim.
E, Right Oral, e, Çek
Evet, evet.
Evet.
futbolcunuz. E, takım içerisinde muhakkak bir üzüntü var. Sizin üzüntü, üzüntünüzü o gece biliyorum ben. O geceden biliyorum.
Konuştuk çünkü. Konuştuğumuz için telefonda biz ondan dolayı şey yapamadık.
Evet. Ne, ne diyeceksiniz hocam? Hani e, tekrar tüm şehrin, Gaziantep'in, sizlerin başı sağ olsun. E, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyorum. Türk sporunun, Çek futbolunun da başı sağ olsun. Yani gerçekten belki de dünyada ilk defa böyle bir zor durumdayken bir takımın üzerine bir de çok sevdiğimiz bir futbolcu kardeşimizin bu tarzda bir hayatına son vermiş olması takımı derinden etkiledi. Hatta üç dört gün uyumayan futbolcularım birbirlerinin evlerine gittiler. Malum Gaziantep'te bundan önceki süreçte yaşanan bombalı saldırı ve bunları da üst üste koyduğumuzda şehir anlamında çok kötüydü ve devre arasında hatta ağlayan futbolculardan tutun kendisini performans olarak veremeyene kadar çok sıkıntılarla uğraştık.
Evet, evet, evet.
Gene de pozisyonlara girdik. Ben o zaman da söylemiştim. Biz bu takıma geldiğimizde dört sene önce taraftarımızla, şehrin önde gelenleriyle birlik olduk ve başarmıştık. Tekrar bu birlikteliği sağlarsak kalan beş maçta başarabileceğimizi anlattım. on bir bir puanlık fark şu anda dört puana düştü ama tabii ki avantajlarımızı çok kaybettik. Bazı maçlarda hakem yüzünden, bazı maçlarda kendimiz yüzünden. Ama inanıyorum ki önümüzdeki e, süreçte e, bu başarıyı gösterip kümede kalacağız. Sizi de orada şeref konuğu olarak ağırlayacağız inşallah.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Yalnız hakemler, hakemlerden Gaziantepspor'un canı yandı.
Sunuyorum. İyi akşamlar.
Doğru. Doğru, doğru.
Yandı, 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 yandı.
Aynen öyle. Hocam e, gerçekten şimdi maç ismi vermek istemiyorum ama e, neler yaşadığınızı bilenlerdeniz.
Yandı, yandı.
E, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Saygılar bizden hocam. Bütün Gaziantep'e buradan sevgilerimizi, selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Başarılar, başarılar Bülent'ciğim.
Gaziantep şehrine. Sevgili seyirciler, e, fotoğraflar geliyor. E, bu arada e, yarın çok e, sevgili bir kardeşimiz e, evleniyor. Belin mi ağrıyor?
Yok.
E, Nurdoğan, e, Nurdoğan kardeşim, e, Nurdoğan kardeşimle Meltem e, dünya evine girecekler. Biz yokuz, bizi de orada görmek istediniz ama programımız olduğu için gelemiyoruz. Nurdoğan ve Meltem kardeşime buradan e, mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar. Allah mutlu etsin.
Allah mutlu etsin, e, Allah bir yastıkta kocatsın.
Bülent'in kitabı yalnız çok güzel kitabı.
Mutluluğunuz bol olsun.
Okudum ben birazını. Bana göstermişti Bülent. Katar'dan da telefonda konuşuyorduk. Bülent arıyordu. O zaman da güzel bir kitap yazdı. Evet, yani tavsiye ederim arkadaşlar. Yani güzel bir kitap. Eğer özellikle spor adamları, futbolla ilgilenenler, sporla ilgilenenler, yöneticilikle ilgilenenler okuyabilirler. Güzel bir kitap. Tavsiye ederim.
Aynen öyle. Evet e, sevgili seyirciler, Bülent Hoca e, yine çok net, önemli açıklamalarda bulundu. E, bunların da altını çizerek belirtelim. Ama bir kez daha görelim. Fenerbahçe'de teknik direktör olarak e, kimi e, görmek istersiniz? Hemen bir anketle başlatmak istiyorum. Bu arada Sinan abi e, Instagram'dan e, ve Vole'den gelen mesajlarınızı okuyor. Vole'den gelecek olan mesaj, selam faslını e, programın sonunda Vole'den yapacak.
Selam faslı voleyde. Voleyden yapacağız yine.
Benim de Vole'den bir anketim var. E, Vole'deki anketi de birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Ve şu anda e, Vole'nin tribün sayfasında beyaz futbolla ilgili son derece önemli bir e, platform açıldı. Orada bir sohbet odası var. E, siz de Vole'ye kayıt olabilirsiniz. iOS ve Android olarak cep telefonlarınıza ve tabletlerinize indirebilirsiniz. Vole'yi e, sevgili seyirciler, e, dünyaya Türkiye'den açılan yerli bir marka. E, çok önemli spor adamlarının da Türk futbolunun heyecanı, dünya futbolunun heyecanı, basketbolun, voleybolun, tüm spor branşlarının heyecanı voleyde yaşadığını belirtelim. Aziz Başkan diyor ki bize kurulan kumpas Bülent'e de kuruldu. Bülent Uygun bizim evladımız, gönlüm ondan yana. Bülent bize uygun diyor. Manşeti böyle verelim. Ee, Ali Yıldırım, Ali